Yahudilere dokunmayın. E tabii ki diyeceğim Yahudilere dokunmayın. Yahudi, Museviler, Beni İsrail. Yani neden zulüm yapılsın bunlar, neden ezilsinler? Kur'an'da Cenab-ı Allah siz orada kalacaksınız. Sizin yurdunuz orası diyor İsrail'de. Ayet var, Kur'an ayeti var. Ve Musevi hanımlarla evleniliyor. Yemekleri yeniyor, kestiğini yiyorsun. Hayvan kestiğinde helal oluyor yediği. E sen niye düşman oluyorsun bu insana ya? Allah sinagogların korunmasını söylüyor Müslümanlara. Sen mazlumu ezmeye kalkarsan Allah belanı verir o zaman. Suç işlese tamam, onun suçunun karşılığı olarak hukuki bir işlem yaparsın. Ama mazluma durduk yere azgınca düşmanlık yaparsan Allah belanı verir o zaman.